Hocam dişlerimi fırçalıyorum, ağız bakımım çok iyi fakat diş çürüklerinden kurtulamıyorum. En çok sorulan sorulardan biri de bu. Peki neden? Eğer kliniğimize gelip bir panoramik röntgen çektirirseniz sebebini siz de gözlerinizle göreceksiniz. Çünkü dişlerinizin üst yüzeyleri, yan yüzeyleri tertemiz. Ağız bakımınız çok güzel, hijyen çok güzel, diş etleri çok iyi. Fakat panoramik röntgende de net bir şekilde belli olacak şekilde göreceksiniz ki dişlerinizin ara yüzeyleri çürüyor. Peki neden çürüyor o kadar fırçalamanıza rağmen? Tek bir sebebi var. Diş fırçası dişlerin arasını temizleyemez. Peki bunu neyle temizlememiz lazım? Bu da çok basit. Diş ipiyle. Eğer diş ipi kullanımını rutininize, yani günlük hayatınıza adapte ederseniz, örnek vermek gerekirse her akşam yatmadan önce dişlerinizi fırçaladıktan sonra diş ipiyle de dişlerinizin arasını temizlerseniz göreceksiniz ki bu arayüzdeki çürüklerden de kurtulacaksınız ve sağlıklı, güzel, problemsiz bir gülümsemeye kavuşacaksınız.